Kripto paralarda operasyon yapıldı. Sabit coin, Terra, U S D ve Luna'da yaşanan çöküş Bitcoin ve altcoin'leri çok sert vurdu ve kim neden bu operasyonu yaptı? Ekonomist kripto para uzmanı Tuna Kaya T G R T Haber'de açıkladı.
Bunu gömmüşler yani. Bu, bu, bunun bir daha toparlanması, bir daha kendine gelmesi neredeyse yani imkansız, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bitcoin tarihi zirvesinin ardından aylardır kendini toparlayamadı. Bunu fırsat bilenler stabil coin U S T ve Luna Coin'i neredeyse yüzde yüz düşürdü.
Luna Vakfı'nın ve U S T ve burada Luna'daki değer kaybı görüldü ve buradaki küçük kanamayı, küçük yarayı gören e, piyasadaki e, şöyle söyleyeyim, e, tabir yerindeyse piranalar buraya adeta kan görür gibi hızla saldırdılar ve önce U S T'yi çökerttiler. Luna'da, orada da bunu e, yani bizim şey deyimiyle shortladılar ve piyasayı eline geçirdiler. E, Luna Vakfı burada çaresiz kaldı.
Peki bu operasyonu kim ya da kimler yaptı? Kripto para uzmanı Tuna Kaya, T G R T Haber'de önemli açıklamalar yaptı.
Küresel finans sisteminin aktörlerinin, özellikle A B D Hazine Bakanı Yellen ve onun öncülüğünde yine S E C'in e, Başkanı Gensler'in bu konuda uzun süredir stabil coinler hakkında e, söylemleri vardı. Ölümcül vuruşu burada U S T üzerinde yaptılar ve piyasayı tabir yerindeyse hani biz yirmi dokuz binin çok önemli bir destek olduğunu hep söylüyorduk. Oradan da aşağıya piyasayı kırdılar.
Kaya bu hareketlerin devamının gelebileceğini söyledi. U S T'un ardından dijital dolar olan tether operasyonunun başladığını ancak tedbirli olunduğu için çok fazla etkilenmediğini belirtti. Luna Coin'in eski seviyesine gelmesinin ise çok zor olduğunu kaydetti. Kaya, Bitcoin'in yeni hedefini de açıkladı.
Yılı bu şekilde yirmi dokuz bin üzerinde sürdürmesi Bitcoin'de yeniden bu yıl içerisinde şöyle elli binli seviyelere doğru yıl içerisinde hareketler görebiliriz. Hatta Fed'den daha ılımlı haberler gelirse faiz artırımıyla, bilançoyla ilgili o zaman yükseliş tekrar ivme kazanır.